Horobox T V'den herkese tekrar merhaba. Bugün yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Ağır toplar var elimizde.
Evet. Hakikaten hem bu arada yani kelime anlamı olarak ağır olduğu gibi ağırlar da.
Şimdi hem yükte ağır hem pahada ağır, saatin karakteri de ağır.
Evet.
Hatta uzun yıllar, daha doğrusu süreyi hatırlıyorum yani iki binlerin başlarının biraz daha böyle belki ortalarına doğru devam eden süreçte ülkemizde çok yüksek bir popülariteye ulaşmıştı.
Evet.
İki tane özel Franck Muller modeliyle karşınızdayız.
Doğru.
Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Burak Bayram.
Hoş bulduk Doruk Çelebi.
Markanın tarihi, markanın Türkiye'deki gördüğü önem, değer ve işte Türk saat severlerin markaya neden bu kadar büyük ilgiyle yaklaştığına dair seninle biraz sohbet etmek istiyorum.
Hı hı. Evet, ufak notlar var aklımda.
<laughs>
Ee, işin magazin kısmına girmeden ben kronolojik bilgileri vereyim.
Vallahi kusura bakma, ben biraz gireceğim magazin kısmına.
Evet evet, farkındayım.
Çünkü magazin kısmı bence yani bağımsız saatçiliğin, e, önemli oyuncularından biri diyebileceğimiz Franck Muller'in Türkiye gibi ki yani doksanların sonu iki binlerin başındaki saat piyasası, saat meraklılarının konuya olan motivasyonunu düşündüğümüzde bugünkü imkanlarımız yoktu.
Hı hı.
Ve Franck Muller dünyada görmediği ilgiyi Türkiye'de gördü.
Doğru.
Bu tabii durumun oluşmasında da bazı magazinsel detayların etkisi var.
Etmenler var. Gerçekten öyle. Öncelikle Franck Muller genç yaşta bir saat dahisi haline gelmiş çok başarılı bir saat ustası. Kendi markasını bin dokuz yüz doksan birde kurmadan önce pek çok önemli saat markasında görev alıyor. Ee, bunu zaten web sitesinde detaylı olarak görebilirsiniz. bin dokuz yüz doksan birde markayı, e, Franck Muller ve ortağı Vartan Sirmakeş'le birlikte kuruyorlar. bin dokuz yüz doksan birde marka kurulduktan sonra çok hızlı bir şekilde bir popülarite söz konusu oluyor. Oldukça popüler bir hale geliyorlar ve Master of Complications, yani komplikasyonların ustası diye bir motto belirliyorlar kendilerine. Aslında bu mottonun altını doldurduklarını da söyleyebiliriz. Çünkü marka henüz bir yaşındayken, e, bin dokuz yüz doksan iki senesinde türbiyon bir cep saati ve ardından türbiyon bir kol saati üretiyorlar. Bu kadar genç bir marka için özellikle arkasında profesör ünvanlı Franck Muller olsa bile bence önemli bir başarı bu kadar kısa zaman zarfında. Daha sonra markanın tabii bin dokuz yüz doksanlara damgasını vurmuş pek çok modeline ulaşmak mümkün. İşte seksen sekiz çift sıfır Casablanca'yı hatırlayacak arkadaşlarımız vardır eminim. bin dokuz yüz doksan üç senesinde benim şu an bileğimde bir örneği olan Sintra Curvex model ailesi koleksiyona ekleniyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında geldiğimizde bir kampüs adını verdiği özel bir fasiliteyle bütün üretim ve tasarım ekibini, bütün bu bantların hepsini tek bir araya topladı. Aynı çatı altında topladı. Özel bir yerleşkeye imza atıyor Franck Muller. Onu da söyleyelim. Eminim bizim gibi saat meraklılar için böyle müze gibi bir yerdir diye düşünüyorum.
Franck Muller'in işte Giga Tourbillon, Aeternitas Mega gibi böyle saatçilik anlamında horoloji tarihinde iz bırakmış birkaç modelini hatırlıyorum.
Mega. Doğru. Hı hı.
Fakat bunlar böyle doksanların sonu, işte iki binlerin başları, o taraflarda, o yıllarda Epey bir saat basınındaki sosyal medyanın henüz daha icat edilmediği yıllarda yer bulmaya başlamıştı ve işte forumlardan takip ediyordum.
Hı hı. Evet, evet. Aynen öyle.
Yabancı kaynaklardan mecburen, çünkü Türkiye'de e, Türkçe içerik yayın yapan yer bulmak çok zordu o yıllarda.
Hı hı.
Zaten biz yapıyorduk birazında hatta.
Evet.
İlginç bir şekilde Türkiye'de muazzam bilgiyle karşılanmıştı Franck Muller.
Doğru. Hı hı.
Yani şimdi bir Türkiye'deki duruma bakıyorum. İşte bayilerde o, o yıllarda yakın ilişkide olduğumuz saatçilerin müşteri kitlesine bakıyorum.
Hı hı.
Oradaki saatlerin tercih edilirlik oranlarını gözlemleme fırsatım oluyor.
Evet. Hı hı.
Bir de yabancı forumlarda, yabancı sitelerdeki Franck Muller bekleyenler diyeyim, e, almayı düşünenler, sahip olmayı hayal edenler.
Evet.
Muazzam bir ilgi farkı vardı.
Doğru. Aynen öyle.
E, peki Türkiye'de nasıl bu kadar büyük bir ilgiye maruz kaldı?
Ya aslında bunun, e, bence işin bir organik kısmı var. Bir de organik olmayan ama, e, ürün yerleştirmeyle ilgili olarak bir, <laughs> e, sonucu olduğunu düşünüyorum. Organik kısmı şu, markanın tasarımları gerçekten ülkede beğenildi. Türk saat severlerin ilginç bir şekilde bazı saat markalarını, bazı saat modellerini çok kısa sürede popüler hale getirme gibi bir özelliği var. Bunun benzerlerini mesela iki binli yıllarda, doksanların sonu iki binlerin başında Bulgari modellerinde görmüştük. Bir, biliyorsun bir ara bütün ünlülerin kolunda Bulgari vardı.
Doğru. Evet. Diagonolar, o Bulgari Bulgariler.
Diagonolar, evet, Bulgari, Bulgari benim de vardı, çok iyi hatırlıyorum ve çok sevdiğim bir tasarımdır bu arada. Ee, hakeza Graham mesela dünya çapında müthiş ses getiren bir marka olmamasına rağmen, evet, Chronofighter'lardaki Bomb Timer, e, kurma kolu mesela, onunla ilgili hatta bir yazı yazmıştım.
Doğru. Sol taraftaki o Chrono Fighter'lar, Swordfish'ler. Aha.
Horobox'taki ilk yazılarımdan biridir diye düşünüyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Panerai evet, dünyadaki gördüğü ilgi muhakkak ama Türkiye'de de gerçekten büyük bir ilgi görmüştü. Bunun yanı sıra Franck Muller'ın da bu markalarla adını anmak bence gayet doğru olur. Kendi kendine organik bir şekilde Türk saat severlerin ilgisini, beğenisini kazanan bir marka oldu. İşin bir de ürün yerleştirme kısmından bahsetmek istiyorum. Bunu yine saat meraklısı arkadaşlar, özellikle yaşları bizim gibi olanlar hatırlar. Bir döneme damgasını vuran, artık belki kült statüsünde kabul edilecek ve Türk sinema dizi sektörü içinde aynı zamanda bir kilometre taşı olduğunu düşündüğümüz Kurtlar Vadisi diye bir dizi var. Dizide Franck Muller'ın ismi net bir şekilde geçiyordu. O zaman bu arada reklam, ürün yerleştirme gibi standartlar ve yasaklamalar henüz yürürlüğe tam manasıyla girmediği için açık ve net bir şekilde konsey üyelerinin ya da ne bileyim işte belli bir e, titrin üzerindeki canlandırılan karakterlerin Franck Muller saat takması gerektiğiyle alakalı gayet net bir replik vardı. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Tabii ki dizi çok önemli bir diziydi ve aslında Türkiye'nin yakın tarihine ışık tutan detaylar sunduğu için büyük bir zevkle izleniyordu. Bu detay da mutlaka <laughs> kaçmadı gözlerden ve sanırım saat severlerin de ilgisini bu şekilde çekti.
Ee, Burak Bayram'ın bu kadar heyecanla ve istekle bir Top Gun bir de Kurtlar Vadisi ile ilgili konuştuğunu <laughs> şahit oldum şu anda.
Evet, yani sonuçta hani, e, beğenip beğenmemek ayrı bir mevzu ama gerçekten dizinin bence e, Türk dizi ve sinema tarihi açısından önemi büyüktü.
Şimdi e, oradaki işte karakterlerin herhalde Karakterlerin demeyeyim, isimlerin karakterleriyle saatin bir şekilde uyuşması söz konusuydu.
Evet.
Şimdi saatlere baktığımda biraz da günümüze gelelim.
Doğru. Hı hı. Tabii.
Ee, sanki özellikle bütün detaylar çok, e, İngilizce bir kelime kullanacağım, tam olarak e, uyduğunu düşündüm.
Hı hı.
Çok bold bir şekilde yansıtılıyor.
Bold, evet. Hı hı.
Yani bunu kalın diye evet çeviremeyeceğiz.
İddialı. Evet. Hı hı.
İddialı ve bu iddiasını göstermek için özellikle bir motivasyon hisseden insanların tercihi haline gelmiş durumda Franck Muller.
Evet. Katılıyorum.
Yani ben gömlek manşetinin altına saklayayım, işte bir e, uzaktan bakıldığında ne taktığım, nasıl bir saat zevkimin olduğu belli olmasın istiyorum diyenlerin tercihi kesinlikle değil bu saatler.
Hı hı. Değil, evet.
Şu an benim kolumdaki modelin adını sen söylemek ister misin?
Vanguard Racing Skeleton.
Evet, çok uzun da bir böyle sayılardan oluşan bir referansı var.
Evet.
Her sayının da aslında bir anlamı var fakat direkt Vanguard Racing Skeleton diyeceğim.
Hı hı.
Vanguard ailesi, işte senin kolundaki,
Cintre Curvex.
peki bu Cintre Curvex'in de bence bir e, isminin nereden geldiğini açıklamakta fayda var. Çünkü Franck Muller'in direkt olarak tarihini, daha doğrusu Franck Muller'e ait imza detayları oluşturan o kıvrımlı tasarımın temelleri zaten bu modelle atılıyor.
Hı hı. Evet. Tabii bin dokuz yüz doksan üçte model ailesi olarak koleksiyona ekleniyor. Cintre Curvex aslında iki defa kıvrımlı demek. Yani Cintre aslında curved, yani kıvrımlı manasına geliyor. Curvex de kıvrımdan oluşturulmuş, işte convex gibi, yani dış bükeyi anlatan kombin bir kelime. Saatin fıçı tarzı, yani tonev kasasının kenar kısımlarında dışa doğru bir radius şeklinde bir curve, bir kıvrım var. Ee, ismi oradan geliyor. Bence Franck Muller model ailesinin, koleksiyonun, hatta tüm model ailesinin diyeyim, iyi manada söylüyorum, klişe olmuş, yani kilometre taşı konumuna gelmiş. Kasası bu, tasarım bu. Herkes Franck Muller'ı bununla tanımıştı. Bunun yanı sıra mesela yanlış hatırlamıyorsam Conquistador diye bir modeli vardı. O da aslında bilek üzerinde curved, yani kıvrımlı bir şekilde otursa da aslında kare bir saatti. Fakat o kadar popüler olmadı. Cintre Curvex bence Franck Muller'ı günümüze taşıyan, ona popülaritesini kazandıran kasa oldu diyebilirim.
Şimdi bu Cintre Curvex ve fıçı kasalarla ilgili ben böyle biraz daha işte e, standart dışı, yani yuvarlağın dışında diyebileceğimiz kasa formlarına karşı ekstra bir ilgim var.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Bunu da hatta farklı farklı videolarda özellikle yastık kasalara olan ilgimden de sıklıkla bahsettim.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Şimdi saatin üstünde bir kıvrım var.
Evet.
Yanlarında bir fıçıdan dolayı gelen kıvrım var.
Hı hı.
Zaten kenarlarda yarıçaplı bir radyüs var.
Doğru.
Bir de özür dilerim hemen e, <laughs> saatin almam gerekiyor.
Tabii ki. Ne demek?
Yandan baktığımızda saatin bir de bileğe oturan kısmında bir kıvrım söz konusu.
Hı hı. Evet.
Oldukça uzun bir kasa.
Doğru.
Benim de bileklerim oldukça uzun diyebileceğim ölçülerde.
Hı hı. Evet.
Ben bu saati bileğime taktığımda
Hı hı.
pek de rahat edemedim. Şimdi bu rahatsızlığın sebebini anlamlandırmaya çalışıyorum. Benim bileğimin üstü düz. Peki saatin kasasının arkası kıvrımlı.
Düz, evet. Hı hı.
O zaman ben bu saati bileğime takıp tam ortaladığımda kasanın orta kısmı ile bileğim arasında bir boşluk kalıyor.
Boşluk kalıyor, evet.
Bu boşluğu da saat tabii yani sıkı sıkıya bileğimize oturtmuyoruz sonuçta. Bir şekilde onu rahatlaştırabilmek için bileğimin önüne ya da arkasına doğru kaydırmam gerekiyor. Dolayısıyla saat birazcık bilek seçen bir saat. Sadece tasarımına bakıp yani Elbette bu sizin konfor beklentinizle de alakalı. yüzde yüz konfor beklentiniz yoksa zevkle takabilirsiniz. Fakat bileğinizde varlığını hissetmek istemiyorum diyeceğiniz bir saate ulaşmak istiyorsanız o zaman bu saatle en azından saatçi ortamında birazcık vakit geçirip oradaki konfor seviyesini sizi tatmin edip etmeyeceğini anlamanız gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Saatin bu arada masif altın olduğunu da hatırlatalım. Yani, e, hatırı sayılır bir ağırlığı da var.
Buyurun.
Tasarımla alakalı ve bilek konforla ilgili Doruk'un söylediklerine katılıyorum. E, gerçekten bu arada eski seksen sekiz çift sıfır kasaları açıkçası bundan birazcık daha kompaktı. Yani, e, Franck Muller belki günümüze doğru gelirken iki binli yılların sonlarına doğru büyük saat, yani oversized watches trendinden etkilenmiş olabilir. Çünkü eski seksen sekiz çift sıfır Casablanca gibi modellere baktığımda, Crazy Hours modellerine baktığımda bunun birazcık daha genişlediğini düşünüyorum, görüyorum. Bilek arkasındaki kıvrım kısmına katılıyorum. Ben de bileğime taktığım zaman benim şurada kemik kısmı biraz çıkıntılıdır. Yani dünyanın en konforlu saati ya da şimdiye kadar taktığım en konforlu saat olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama yine de ben uzun süre kullanmasam da ofis ortamında taktığım kadarıyla bir konforsuzluk da hissetmedim. Bunu da belirtmekte fayda var. Yalnız tabii saatin, e, uzun kısmının elli beş milimetrenin üzerinde bir boyutu olduğunu düşünürsek bileğinize taktığınızda, özellikle yukarıdan baktığınızda bir hayli yer kapladığını görebiliyorsunuz.
Zaten dedik yani özellikle görünmesini isteyenler herhalde bu saat tercih ediyor.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Bak şimdi Racing Skeleton modeline geri döneyim ben. kırk dört milim civarı bir genişlik, elli üç nokta yedi, elli dört milime yakında bir uzunluk.
Evet. Uzunluk var, doğru. Hı hı.
Yani kağıt üzerinde böyle devasa duruyor.
Evet.
Bu arada bilekte de hiç küçük değil.
Hı hı.
Ama ilginç bir şekilde bu saati koluma taktığımda, e, sendeki gibi bir konforsuzlukla karşılaşmadım.
Aradaki iki milimetre gerçekten bu kadar etkilemiş olabilir mi?
E, iki milimetreden ziyade bence kasanın o formunun benim bileğime olan uyumuyla birazcık alakası var.
Hı hı. Anladım.
E, çünkü farklı profiller kullanılmış. Kelimeleri seçmekte zorlanıyorum. Eminim Franck Müller'cesi vardır bunların.
<chuckles> Değil mi?
Çünkü alışılagelmişin dışında birazcık böyle tasarımsal detaylarla bezenmiş saatler.
Hı hı.
E, bunların hepsine de konfor kriterleri içinde yani herkesi tatmin edecek şekilde uyarlamak çok kolay bir şey değil ama şu var tabii.
Değil mi?
Kasa kadran kombinasyonunu bir kenara bırakırsanız farklı modellerde bileğinize uyacak bir Franck Müller'le karşılaşma ihtimaliniz yüksek.
Hı hı.
Sadece direkt olarak hayal ettiğiniz saat sizin için en doğru saat olmayabilir. Orada birazcık e, sabırla denemek, tecrübe etmek gerekiyor.
Katılıyorum. Bu arada, e, ben kalınlıkla ilgili değerlere baktım. Benimkinin kalınlığı dokuz nokta dokuz, seninkinin toplam yüksekliği on iki nokta yedi.
on ikilerde. Evet.
Yani daha kalın da bir saat olmasına rağmen yine benimkinden daha konforlu duruyor olması bilekte ilginç.
Ee, tabii bir detay daha var. Benimkinde içi rubber, hatta böyle rubber bir muhafazaya sahip ve üzerine timsah derisi bir parça eklenmiş.
Hı hı.
O parçanın dikildiği bir kayış kullanılmış.
Evet.
Seninkinde direkt timsah derisi var.
Direkt deri bir kayış, doğru.
Saatlerde sıfır olduğu için tabii o derinin kendi bir kaba, kaba demeyeceğim, sert bir yapısı var onun.
Sertliği, evet. Doğru.
Zamanla yumuşamasını bekliyoruz.
Evet.
Bu saat ama seninkinin aksine zaten birinci dakikadan itibaren E, konforlu bir şekilde bileği sarmalıyor.
Hı hı. Bu arada sen uzun bir kod var ve uzun koddaki her rakamın ve harfin, karakterin bir anlamı olduğundan bahsetmiştin. V kırk beş Vanguard serisinin kırk beş milimetre kasa çapına sahip olduğunu gösteriyor.
Hı.
S C Central Seconds yani merkezi saniye demek. D T Date Display demek.
Bu kesin Seconde Centrale falan gibi bir şeydir.
Evet, muhtemelen.
Evet.
S Q T iskelet kadran manasına geliyor.
<laughs> Skeleton. D T neydi?
D T Date'i R C G Racing koleksiyonundan olduğunu gösteriyor.
Aha.
N R zaten noir siyah P V D kaplama ve beş N'de on sekiz karat pembe altının değeri.
Evet. beş N'de oradaki altını, evet, renk kodundan bahsediyor.
Evet, ilginç aslında bu arada kafaya göre hani <laughs> random bir şekilde konulmamış ve bir anlam içeriyor olması hoş.
Çok fazla. Çok fazla. Bir detay daha var. Hatta birkaç detay daha var. Bu detayların en önemlilerinden biri mekanizmalar. Hadi seninkinden başlayalım.
Benimkisi elden kurmalı bir mekanizma. Benim çok hoşuma gitti. Yani iskelet saatlere müthiş hayran olduğumu söyleyemeyeceğim. Ama bunun üzerindeki iskelet mekanizma çok hoş. Yani sadece kadranı boşaltmak veya ne bileyim işte bir tulumbanın kapağını şeffaf yapmakla yetinilmemiş. Köprülerden tutun eşapmana kadar, escapement'a kadar her şey itinayla iskeletleştirilmiş ve mekanizma neredeyse şöyle söyleyeyim sanki ferforje bir mobilyanın ayağı gibi o kadar boş yapılmış. Baktığınızda bileğinizi görüyorsunuz. Bu tabii ne kadar hoşunuza gider bilmiyorum ama benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim.
Şu elime aldım, bir kuruma sesini dinletelim. Çok rafine bir kuruma hissi var. Bu da hoşuma gitti.
Evet.
Yani bazı saatlerde böyle takır tukur.
Hı hı.
<laughs> O çarkların, dişlerin böyle birbirine temas ettiğini duruyoruz.
Mesela eski Unitas'lı Paneray'ları düşünüyorum kurarken mesela oldukça kemiktir.
Evet.
Hakeza Omega Speedmaster'da öyle.
Burada bambaşka detaylar var.
Hı hı.
Şimdi senin saatin tabii Franck Muller'in o horoloji profesörü kimliğine çok daha uyuşan bir mekanizmaya sahip.
Evet. Doğru.
Gerçekten hem detaylarda hem mühendislikte çokça üzerinde özenilmiş bir kalibre olduğunu hem görüyorum hem hissediyorum hem de orada zaten saatin genel uyumuyla bunu net bir şekilde anlıyorum.
Hı hı. Anlamak mümkün değil.
Benim elimdeki saatin mekanizmasına baktığında önce sana teknik özellikleri bir kenara bırakalım.
Hı hı.
Nasıl bir hissiyat yaratıyor?
Bir saniye o zaman ben alayım şöyle. Rotoruna baktığım zaman, işlemelerine de baktığımda bu P V D kaplanmış. Yani smoked dediğimiz ya da darkened dediğimiz koyu antrasit bir kaplama söz konusu. Ama endüstriyel bir görüntüsü var. Yani çok böyle el emeği, göz nuru bir mekanizma olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yani kadrana bakıyorum, oradaki iskelet yapısı inanılmaz, işte köprüler, bağlantılar. Arka tarafa bakıyorum. Arka tarafta rotordan zaten el verdi.
Evet. Rotorun göbek bağlantısından ben de az buçuk ne olduğunu anlayabiliyorum.
<laughs> Evet. İçinde E T A yirmi sekiz doksan iki ya da Sellita S W üç yüz ailesinden gelen fakat artık yani E T A Sellita demeye bin şahit isteyen bir mekanizma mevcut.
Hı hı. Bu arada yüzde yüz sözünü kestim.
Zaten
yüzde yüz daha konforluymuş bendeki saatten.
<laughs> evet, hemfikiriz bu konuda.
Hı hı, okey.
Zaten taş sayısı, işte titreşim sayısı, güç rezervi, onları kıyasladığınızda diğer mekanizma üreticilerinin değerleriyle E, bu işte bir detay olduğunu anlıyorsunuz. Saatin diğer kalan detayları, işte kasası, kadranı, oradaki işçilik ve içinde Sellita E T A bazını alan bir mekanizma bulunması.
Hı hı. Evet.
Bu konu hakkındaki yorumunu merak ediyorum.
Ben açıkçası bunu bir sakınca olarak ya da bir dezavantaj olarak görmüyorum. Sonuçta hem Sellita S W serisi hem de E T A yirmi sekiz yirmi dört serisi tabiri caizse rüştünü ispatlamış mekanizmalar. Son derece sağlamlar, güvenilirler. Kronometrik standartlarda zaman tutmaları için bir problem yok. Doğru ayarlandıklarında bence gayet güzel performans verebiliyorlar. Bunun yanı sıra yapı olarak evet belki çok rafine, çok ince, hassas detaylara sahip değiller ama dekorasyonla çok daha güzel, göze güzel gözükür hale de gelebiliyorlar. Hakeza kolumdaki Franck Muller Vanguard Skeleton modelinde, e, bence mekanizmanın köprülerini, daha doğrusu rotorun göbeği haricindeki her şeyi, her bileşeni siyah yaparak hem endüstriyel hem de modern bir tasarım katmışlar. Bu tür dekorasyonlara da açık. Yani ben, e, içerisindeki mekanizmanın daha uygun fiyatlı modellerde karşımıza çıkacak varyantları olmasını, bu gerçeği açıkçası bir dezavantaj ya da bir, e, satın alımdan vazgeçirecek bir detay olarak görmüyorum.
Peki. Mekanizmayı konuştuk.
Hı hı.
Ee, kasalardan bahsettik, kadranlardan bahsettik.
Evet. Mekanizma ile ilgili bu arada ufak bir ekleme yapalım. Doruk'un söylediği gibi Franck Muller gibi bir şey söz konusu olduğunda, öyle bir marka söz konusu olduğunda Cintra Curvex tabii ki akla gelen ilk kasa tasarımlarından biri. İçerisindeki manuel kalibre de bence bu kasa tasarımını ve ikonik tasarımın genelini çok güzel tamamlıyor. Çünkü içinde in-house bir mekanizma var ve güç rezervinden biraz önce bahsetmiştim. Ben de bahsetmiş olayım. Benimkinin içindeki, yani benim seçtiğim modelin içindeki yedi gün güç rezervli.
Alıyoruz. Şimdi bak, e, yine saatin, ya saatte o kadar çok detay var ki elinize bir lup alıp günler geçirebilirsiniz. Her baktığınızda farklı bir yine hoşlukla karşılaşacaksınız. Saatin bu kıvrımlı kasasına karşılık olarak düz bir mekanizma var. Tabii ki mekanizmayı kıvrımlı yapmak epey bir işçilik istiyor.
Evet.
Oldukça yüksek bir mühendislikle olayı ele almaları lazım.
Hı hı. Evet.
Keşke diyorum şu saatte kıvrımlı bir, daha doğrusu saatin kasasının o kıvrımlı formunu takip eden bir mekanizma ve çark yerleşimi olsaymış.
Hı hı.
O zaman gerçekten ya bambaşka bir seviyeye çıkmış olacaktı ama herhalde fiyat etiketinin başına bir bir, belki bir iki falan eklememiz gerekecekti.
Bilemiyorum, olabilir. Çünkü şimdi sen anlatırken ben de kendi dağarcığımı düşünüyorum. Mekanizması kıvrımlı ama kasayla beraber aynı kıvrıma sahip ne vardı? Mesela aslında Cintra bizim Cartier'den de bildiğimiz bir kasa tasarımı.
Evet.
Cartier'in mekanizmasında hafif bir şey vardı, eğik bir açı vardı diye hatırlıyorum ama
O evet, türbilyon e, yanlış hatırlamıyorsam modellerinde vardı.
evet, bir yerleştirmeyle alakalı tabii ne kadar hani Doruk'un burada bahsettiği kasanın genel kıvrımını takip edecek bir, e, tüm bileşenleriyle radyuslu bir mekanizma mıydı?
Hı hı.
Değildi ama bu kadar düz durmadığını da tabii söyleyebiliriz bu arada.
O zaman ben de bir katkıda bulunayım.
Hı hı.
Soyadı nasıl okunuyor bilmiyorum ama Eva Leube diye bir kadın e, saatçi, kadın saat ustası var.
Evet. Hı hı.
Onun da yine dikdörtgen ama kıvrımlı tasarımlı ve mekanizmanın kasa formunu takip ettiği Özel bir bağımsız saatçiliğin ürünü olan modeli var. Çok beğendiğim ama canlı canlı görme fırsatı yakalamadığım bir saatti.
Anladım.
Peki, şimdi hazır <laughs> ufak ufak eleştirilere başlamışken neleri değiştirmek isterdin?
Hı hı. Evet. Açıkçası ben Vanguard Racing Skeleton modelini taktıktan sonra bunda pek bir şey değiştirmek istemiyorum. Her şey gayet güzel olmuş. <laughs> Son derece okunabilir bir kadran. Kullanım açısından, ergonomi açısından, kasanın kıvrımlı yapısı, boynuz tasarımının görece bir klik daha kısa olması, oldukça kalın boynuz kısmından içeri doğru incelen tokanın ağır altın kasayı bilek üzerinde güzel dengelemesi itibariyle ben bunu çok beğendim. Çok güzel olmuş. Ne isterdim? Kendi segmenti için normal fakat standart lüks saat için biraz pahalı olabilecek bir fiyat etiketine sahip bu saatler. Burada oldukça düz bir toka var. Son derece plain, yani basit bir toka var. O kelimeyi çok kullanmak istemiyorum ama üzerinde bir Franck Muller logosu bile yok. Yazı da yok. Burada daha şık bir toka olabilirdi. Mesela Doruk'un bileğinde olan da şu an R D on dediğimiz çok şık bir toka var. Yine tang buckle, evet standart bir toka, katlanır bir toka değil ama çok hoş ve Franck Muller'ın genel karakterini tamamlayan bir toka söz konusu. Fakat buna baktığımız zaman son derece düz bir toka görüyoruz.
Logoları arkaya koymuşlar bu arada.
E yani bence çok e, hoş bir detay değil. Yani illa kendimi zorluyorum neyi değiştirdim diye.
Evet. Yani katlanır toka benim için de daha hoş olurdu ama, ama şu var.
Evet. Hı hı.
Ee, gerçekten konforlu bir katlanır toka yapmak da çok kolay değil.
Değil.
Özellikle çift taraflı katlanır tokalarda bileğin altındaki o hacimli e, duruş bazı kişilerde e, konforsuzluk yaratabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben buna da tamamım. Kendi saatim, kendi saatim demeyeyim aslında. Senin saatin içinde şu an fark ettim ki saatin bilekte konforla taşınmasını sağlayan çok önemli unsurlardan biri kayış. Kayışın bileği sarmalaması.
Yüzde yüz. Hı hı.
Yani bu saat zaten bir süre sonra bu işte üzerindeki timsah derisi biraz daha bileğin formunu aldığında zaten daha konforlu olacak.
Evet. Hı hı.
Aksi halde hızlı bir şekilde zaten kayış değişikliği yapabiliyoruz.
Hı hı.
Buraya işte bir dana derisi, belki bir süet, yumuşak bir kayış taktığımızda bu saati çok daha konforlu ve hatta biraz daha belki sportif bir hale getirmiş oluruz.
Hı hı.
Dolayısıyla saatin daha çok zevkini çıkarabilirim gibi düşünüyorum.
Katılıyorum. Ee, bu saati incelerken bahsetmiştim. Burada entegre bir bilezik gibi bir yapı var. Dolayısıyla bilek üzerindeki kıvrımı çok güzel, e, sarmalıyor. Onu söyleyebilirim. E, aynı zamanda biraz önce söylediğim gibi lag'dan aşağı doğru hemen direkt çıkan kayışın ilk, yani boynuz kısmından ilk çıkan parçasının sona doğru kademeli olarak inceliyor olması hem konfor hem boşluğu doldurma açısından hem de saatin ağır kasasını bilekle dengeleme açısından çok başarılı. Yani tasarımsal manada bu kayış kasa uyumunu senin şu an bileğinde olan modele göre çok daha başarılı bulduğumun altını çizmek istiyorum burada.
Peki. Şimdi ben sana bir soru sorayım. Hiç Franck Muller saatin oldu mu?
Eee, olmadı, hayır.
Peki, e, şimdi yıllardır işin içindeyiz. Çok uzun zaman hatta harcadık.
Evet.
Eminim Franck Muller saate sahip olmak için türlü türlü fırsatlarımız oldu. Bir takım, e, işte, e, <laughs> durumlar yakaladık.
Mutlaka. Tabii, evet, kesinlikle.
Neden olmadı? Ve bundan sonra olur mu?
Eee, neden olmadı? Açıkçası ben Franck Muller'ı kendi giyim tarzım, yaşam tarzım diyeyim, işte, eee, kullandığım aksesuarlar olsun, günlük hayatıma çok adapte edemedim. Yani, eee, olaya iki boyutlu bakıyorum. Konfor tarafından bakmıyorum. Yani şekil olarak bakıyorum sadece. Görüntü olarak baktığımda. Yani sürekli böyle giyinen bir adam olarak açıkçası kolumda, eee, bir Franck Muller'ın fazla dikkat çekici olacağını, yani her şeyden önce onun göze batacağını düşünmüştüm. Bu da benim için aslında biraz o markadan, tasarımlarından beğensem de bir tanesini alıp koluma takacak, ımm, mertebeye gelmeme engel oldu diyebilirim. Uzak tuttu beni. Bundan sonra alır mıyım? Eee, olabilir. Aslında, eee, komple altın saat daha önce çok kullandım. Bilezikli veya kauçuk kayışlı ve deri kayışlı. Şu an koleksiyonumda bir tane yok ya da koleksiyon demeyeyim ama elimde olan saatlerde yok. Eee, yakın zamanda eklemek isterim. Franck Muller olur mu? Olur. Ama, eee, bu iki modelden ziyade daha kompakt kasalı bir modele, eee, ulaşmayı tercih ederim. Eski, yani belki iki binlerin başlarında üretilmiş elden kurmalı, e, orta boy diyebileceğim bir Franck Muller Cintra Curvex taktım. E, bundan birkaç ay önce bir mağazada ve müthiş hoşuma gitmişti. E, bileğimde hem proporsiyonel manada çok iyi duruyordu, çok konforluydu. Deri kayışlı hoş bir modeldi. Belki öyle bir şey olabilir ya da en azından, e, bize bu saatleri gönderen Greenwich'teki değerli dostlarımızın kapısını çalıp bileğime en uygun Franck Muller'ı seçmek için onlardan yardım da isteyebilirim. Bilemiyorum.
Şimdi sen sana soruyu sordum. Sen cevabını verirken ben de zihnimde olası cevapları düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, tasarımsal anlamda ben de çok işte saat zevkimle, genel yaşam tarzımla çok uyduramadım.
Evet.
Hala da uyduramıyorum çünkü Franck Muller yıllardır bildiğimiz e, kendi çizgisine devam ediyor.
Evet.
Yani zaten benim zevkime uymak ya da beni ve benim gibi düşünen müşterileri de işte portföyüne kap- katmak gibi bir gayesi yok anladığım kadarıyla.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Derdi yok. Evet. Aynen öyle.
Ve burada markaların ne kadar muhafazakar çizgilerle hareket ettiğini aslında e, biraz daha fark ettim. Çünkü
Sektörün geneli muhafazakar zaten bakacak olursan. Yani modern ya da muhafazakarlıktan uzaklaşan, ondan sonra işte klişelerin dışına çıkan, kuralları yıkan saat tasarımcılarının genel saat sektöründeki, e, tüm oyunculara oranlandığında sayısal manada azınlıkta kaldığını görmek çok da zor değil.
bu biraz da bağımsız saatçiliğin kuralı aslında.
Evet.
Yani bağımsız bir saatçiyseniz oradaki saat ustasının, tasarımcısının, yöneticisinin her neyse vizyonuyla, tasarımlarıyla ve zevkleriyle hareket ediyorsunuz.
Hı hı.
Ona ya uyuyorsunuz ya da ondan uzak duruyorsunuz.
Evet, doğru.
Öte yandan işte holdingler tarafından yürütülen, yönetilen markalar farklı kitleleri de portföylerine katmak için çok işte hummalı, uzun yıllar süren satış pazarlama faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de hala daha çok büyük bir ilgiyle karşılanıyor marka.
Evet, kesinlikle.
Bunu e, saat bayilerinden, oradaki takipçilerimizden ve e, yetkililerden aldığımız geri bildirimler bu yönde.
Ee, ne diyelim? Yani bağımsız saatçilik anlamında e, sektörde yeterince ya da hak ettiği ilgiyi görmeyen, görmediğini düşündüğümüz bir markanın Türkiye'de bu kadar büyük bir ilgiyle karşılanması da bence saat severler açısından son derece olumlu bir gelişme. Umarız başka markalar için de bu başarı, bu performans yol gösterici olacaktır.
Katılıyorum. Bu arada, e, Doruk'un geleneksellikle ilgili söylediklerine de şöyle bir Franck Muller parantezi açayım istiyorum. bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuş, aslında çok genç olmayan ama saat sektörü açısından oldukça genç olan bir markanın, e, tasarımlarını bu derece kabul ettirmesi, bunları birer kilometre taşı gibi görmesi ya da bir kült ya da ikon statüsüne ulaştırabilmesi de büyük bir başarı. Yani siz bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuş bir marka dediğinizde genç bir markayı düşünüyorsunuz ama biraz ortalamanın biraz üzerinde saat meraklısı olsanız dahi çok uzaktan bir Franck Muller'ı çok rahat bir şekilde tanıyabiliyorsunuz. Yani genç bir marka için bence başarılı bir hamle.
Kendimden küçük saat markasıyla tanışmak kolay değil benim için.
Evet, değil mi? <laughs> Ben aynısını söyleyemiyorum ne yazık ki.
O yüzden mutluyum.
Evet.
Pekala. Değerli dostum Burak Bayram, teşekkür ederiz değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim Doruk'cum.
Umarız takipçilerimiz için de zevkli bir video olmuştur.
Sağ ol. Hı hı.
Ee, Greenwich Saat'e çok teşekkür ediyoruz bizlere bu modelleri inceleme fırsatı sunduğu için.
Mutlaka, evet.
Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. İyi hafta sonları.